Merhaba arkadaşlar. Ben Ebrar Özgirişçi. Bugün size alfabeyi tanıtacağım. Alfabede yirmi dokuz harf vardır. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ç, T, U, Ü, V, Y, Z. Bunların sekiz tanesi ünlüdür, yirmi bir tanesi ünsüzdür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. yirmi üç Nisan bugün çocukların bayramı. Sonsuz olsun coşkumuz. Özgürüz ve mutluyuz. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Gökçe. Ben sizi yerim ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Ebrar Özgirişçi. Bugün size Kayseri'yi tanıtacağım. Kayseri, Türkiye'nin en kalabalık on dördüncü şehridir. İç Anadolu bölgesinde yer, yer almaktadır. İç Anadolu'nun üçüncü büyük kenti ve sanayi merkezidir. Tarihi kale surları, yeraltı şehirleri, kümbetleri, Atatürk Müzesi, Mimar Sinan Müzesi, Etnografya Müzesi ve G F Nesibe Tıp Müzesi bulunmaktadır. Erciyes Dağı Türkiye'nin en büyük dağlarından biridir. Kayseri'nin pastırma, sucuk, etli mantısı meşhurdur. Kayseri'nin takımı Kayserispor.
Başla.
Benim için okumak farklı diyarlara açılan penceredir. Bu kötü günlerin hemen geçmesi için evde kal.